Çin'in güneydoğusundaki Fujian eyaletinde bir kıyı kenti olan Xiamen'de Perşembe günü ejderha teknesi yarışı düzenlendi. Taiwan Boğazı'nın her iki yakasında kırk bir ekibe bağlı binin üzerinde katılımcı yarışta rekabet ediyor. Yarış bu yıl Cuma gününe denk gelen Çin'in geleneksel ejderha teknesi Festivali'ni kutlamak için Perşembe günü başlayan iki günlük bir etkinliğin parçası. Xiamen Üniversitesi'nden Taiwanlı bir yarışmacı, "Yarış için idman yaparken bazen kürek çekmeyi bırakacak kadar kendimi yorgun hissettiğim olurdu. Takım arkadaşlarım bırakmamam için beni teşvik eder ve sabırla çalışmaya devam etmemizi sağlardı. Bu etkinlik bizim açımızdan yarışmaya katılmanın yanı sıra aynı zamanda dost edinmek anlamına da geliyor." Fuzhou Üniversitesi'nden Taiwanlı bir yarışmacı, "Aynı hızda kürek çekmemiz ve birbirimize çarpmamaya çalışmamız gerekiyor. En önemlisi birbirimize ayak uydurmamız. Zor anlarda her zaman birbirimize yardım ederiz." Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Xiamen kentinden bildiriyor.
与队友们把握前后节奏节奏一致划桨，要注意不要打桨。嗯，最重要的就是节奏。困难的时候，大家都会互相帮助。